Hazreti Ömer zamanında Halid bin Velid gibi, Amr bin As gibi, Sa'd bin Ebi Vakkas gibi Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam'ın Hakikat Üniversitesi'nin Harbiye Fakültesinde yetişen insanlık tarihinin o en büyük kumandanları Bizans'ın da, Yemen'in de, Mısır'ın da, Roma'nın da tacını, tahtını getirdiler, ehli İslam'ın ayağının altına attılar. Kim doğru söylüyor? Hani orada bir dünya var, koalisyon var. İslam ortadan kaldıracaklar. Müslümanlar da öyle tereddüt var ki Hazreti Huzeyfe, İmam Müslim naklediyor Huzeyfe'den radıyallahu anh. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam topladılar bizi, buyurdular ki karşı taraftan kim haber getirecek? Yani oraya girecek, casusluk yapacak İslam adına. Kimse yerinden korkudan kalkamıyor. Sahabede böyle bir korku var. Ehli iman bile korkuyor. هُنَالِكَ ابْتُلِيَ الْمُؤْمِنُونَ وَزُلْزِلُوا زِلْزَالًا شَدِيدًا. Korkudan yürekler ağızlara gelmiş. Korkudan hançereler açılmıyor. Allah Resulü Aleyhisselam benim adımı okuyor, söylüyor, Huzeyfe gitsin diyor. Benim ayaklarımda bile derman kalmadı. Geriye döneceğimize dair garanti verdiler. Allah döndürecek dediler. O halde bu kadar korku var içimizde. Peki o korkular, o hali düşünün şimdi. Allah Resulü'nün onlara çizdiği ufku bakın, o ufka bakın. Şu Kur'an'a teslim olursanız, şuradaki ayet, ittekillah olursa, Allah Azze ve Celle'ye itaat ederseniz, tam bir tevekkülünüzle olur bunu kuşanırsanız, bu düşman çemberi yarılacak, bunu vaat ediyor. Peki kaldı mı o çember? on yıl sonra tarumar oldu. Bütün o coğrafya Allah Resulü Aleyhisselam'ın getirdiklerine teslim oldu. O halde ey ehli iman, o nimeti hatırlayınız. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam dışarıda bir düşman tehlikesi var, içeride de ihanetle yüz yüze. Kurayza Yahudileriyle bir ittifak yapmışlar. Yani bizimle birlikte siz belki savaşmayacaksınız. O saflarda yer almayacaksınız. Ama benim ashabımı görüyorsunuz. üç bin kişi, karşıda on bin kişi. Yani onların üç bini saldırırken altı bin kişi uyuyor. Ama sahabenin yirmi dört saat gözüne uyku girmiyor. Yaklaşık bir ay devam ediyor. üç bin kişi saldırırken üç bin kişi mevzide beklemek zorunda. Günler bu şekilde devam ediyor. Bir de arkada evlerini düşünüyorlar. Yahudilerle ittifak edilmiş. Onlar tamam demişler ama Allah Resulü Aleyhisselam'a onlar da ihanet ediyor.
Efendimiz Aleyhisselam Sa'd bin Muaz'ı gönderiyor. Hakikaten ihanet ettiler mi diye ve giderken tembih ediyorlar. Buyuruyorlar ki eğer ihanet ettilerse sakın ha bunu ashabıma söylemeyiniz. Psikolojikmen biz bu harbi kaybedebiliriz. Geliyorlar, ya Resulallah onlar ihanet ettiler, karşı tarafa geçtiler. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam savaşta her türlü yönteme başvuruyorlar. Tam bu an arkadan da ihanetle karşı karşıyasınız. Nuaym bin Mesud geliyor Gatafan kabilesinden. Diyor ki ya Resulallah, La ilahe illallah Muhammed Resulullah, sana iman ettiğimi bildirmek için huzurundayım. Efendimiz buyuruyorlar ki sen düşman kabileden geldin, karşı taraftasın, onların lideri pozisyonundasın. O halde Müslüman olduğunu kimselere söyleme. Şimdi git, önce Kurayzalılara var. De ki Mekkelilere güvenmeyin. Bunlar bugün buradadırlar, yarın gidecekler. Ama siz Müslümanlarla birlikte yaşamaya mecbursunuz. O halde Mekkelilere deyin ki sizinle birlikte İslam'a karşı savaşırız ama bize içinizden rehineler vereceksiniz. Oradan da dönüyor o yeni Müslüman olan Allah Resulü Aleyhisselam'ın istihbarat teşkilatı nasıl çalıştırıyor? on bin kişilik orduyu tarumar edeceksiniz. Gidiyor karşı tarafa, Kureyş'e diyor ki Kurayza size ihanet edecek, sizden rehineler talep edecekler, sakın ha vermeyiniz. Hakikaten geliyor onlar da. Karşı taraftan rehine talebinde bulunuyorlar. Derken koalisyon çatlıyor, bölünüyor. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam öyle bir muharebeyi takip ediyorlar, tatbik ediyorlar ki hem silahlı mücadele var, hem nusirtu bis sabah, sabahlara kadar hani gidince Hendek'te görürsünüz bir kaya, kayanın üzerinde bir küçücük bir mescit var, Fetih Mescidi. Günlerce o taşın üzerinde tıpkı Bedir'de olduğu gibi ellerini kaldırıp kainatın sahibine yalvarıyorlar. Ama şu duaya bakınız muhterem kardeşlerim. Allah Resulü Aleyhisselam'ın duasına. Allahümme munezzilel kitab, Allahümme seri'al hisab, Allahümme hzimuhum. Ey hesabı seri olan Allah'ım, bir anda mağlubiyeti galibiyete çeviren kainatın sahibi, onları dağıt da gitsinler buradan.
Yani yok et demiyor, helak et demiyor. Hepsi ölsün burada diye ellerini kaldırmıyor. Yani hasta size sövüyor, ruhunu kaybetmiş. Şizofren derecesinde bir hasta. Hakikati anlayamadığından en galiz ifadeler onun ağzında. Siz onu hala bu halde kurtarmanın yollarını arıyorsunuz. Allah Resulü Aleyhisselam yıllar sonraya bakıyor. Şimdi Hendek Muharebesi'nin başkumandanı Ebu Süfyan bir gün Müslüman olarak gelecek. Orada şimdi Allah Resulü Aleyhisselam'a düşman olan İkrime bin Ebi Cehil gelecek, Halid bin Velid gelecek, Amr bin As gelecek. Biz geldik ya Resulallah, ellerine, ayaklarına kapanmaya, af dilemeye geldik, affa layık olmasak da ya Resulallah diyecekler. Ona bakıyorsunuz, o merhametle yıllar sonrası için, o acıların içerisinde geceler boyu gözünüze uyku girmeyecek, namazınızdan sizi alıkoyacaklar. Eviniz arkada tehlikede olacak, her taraftan ihaneti yaşayacaksınız. O düşmanlara bu halde bile Allahümme hzimuhum diye yalvaracak. Dağıt onları da Allah'ım. Bir gün İslam'ın hakikatini görsünler, Müslüman olarak gelsinler. Hakikat böyle devam ediyor. Bu Efendimiz Aleyhisselam'ın cephesi. Bir de bu cephede münafıklar var. Ve iztekûlü lil münâfikîne vellezîne fî kulûbihim maradun. Kalplerinde hastalıklar var onların. Allah Resulü Aleyhisselam'ın anlattığına onlar gurur diyorlar Kur'an'ın ifadesiyle. Gurur demek vaadun batilun. Hani Muhammed bize demişti ki büyük zaferler olacak. Allah bize bunları vaat edecek, vaat edecek. Şimdi şuradan şuraya gidemiyoruz. İşte açlıktan karınlarımızda taş var. Münafık demek nimet anında, nimet anında sadece yanınızda olan adam demek. Bugün buradadır, yarın başka yerdedir. Hani bir Cemalettin Afgani var. Diyor ki ben Hindistan'a gittiğim zaman orada beni öyle konuşurum ki Hindular der ki bu Hindudur. Mısır'a giderim, orada Arap milliyetçileri içerisinde konuşurum. Bana derler ki bu a, a, o milliyetçiyle o kulübün, o partinin üyesidir. Giderim İran'da öyle konuşurum ki bana Şii derler. Hani birilerinin büyük aksiyoner olarak tanıttığı adam. Şimdi nifak cephesi böyledir. Nerede, nasıldır, ne zaman, ne konuşacak? Aslında onu Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman tahmin edebiliyoruz yani.
Efendimiz'e bunlar özürlerle geliyorlar. Şimdi bir de Müslümanlara bakalım ve toparlayalım. Efendimiz Aleyhisselam'ın cephesine gelince, yani Efendimiz'in ehli iman, o sağlam Müslümanlarla birlikte oluşturduğu o cemaat-i kübraya gelince, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَةَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hendek'teki ashab-ı kiram için üsve-i hasene. Münafıklar izin istiyorlar. Diyorlar ki يَقُولُونَ اِنَّ بُيُوتَنَا عَوْرَةً. Ya Resulallah, Kurayza'da ittifakı bozdu. Evimiz tehlikede. Çocuklarımızı kim koruyacak? Onlar bu özürlerle geliyorlar. Peki sıradan bir insanın evi mi daha fazla korumaya muhtaçtır, yoksa Allah Resulü Aleyhisselam'ın mı? Devlet başkanlarını görüyorsunuz. Bazen yüz, bazen iki yüz korumayla gidiyorlar. Allah Resulü Aleyhisselam'ın evinde Cenab-ı Hak'tan başka kimseler yok. Ve tevekkel alallah, evini Rabbime bırakarak gelmiş. O halde Efendimiz'e hitap ettiği gibi Kur'an-ı Kerim bütün ehli imana diyor ki Allah Resulü Aleyhisselam sizin için üsve-i hasene olsun. O nasıl evini Allah'a bıraktı, siz de ona bırakın. Eğer ahireti istiyorsanız, dilinizde zikrullah varsa. وَلَمَّا رَأَى الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ قَالُوا هَذَا مَا وَعَدَنَا اللّٰهُ وَرَسُولُهُ. Müslümanlar Hendek'te bu zorlukları, acıları, ızdırapları görünce diyorlar ki Efendimiz bize bunu vaat etmişti. Kur'an-ı Kerim bize em hasibtum en tedhulul cenne, cennet ucuz değil demişti. Acılar yaşanmadan bu yolda, gözyaşı dökmeden, karınlara taş bağlamadan, hendeklerin içerisinde toz toprağa belenmeden, sabahlara kadar düşman mevzilerinde nöbet tutmadan, Malazgirt'e yürümeden, Ulubatlı Hasan gibi Allah Azze ve Celle'nin davasını hakim kılabilmek için surların üzerine çıkma cesaretini göstermeden Allah'ın vaat ettiği cenneti göremezsiniz. Zaten bize Resulullah bunu vaat etmişti. Dünya imtihan yeri demişti. Sonra Kur'an-ı Kerim bir manzara getiriyor, bir sahne getiriyor, bir fotoğraf arz ediyor ki o münafıkların belki insanlığa dair, İslamiyet'e dair kaybettiği bütün hakikatleri insanlığa kazandırabilecek bir fotoğraf.
yirmi üçüncü ayet-i kerime. Minel mu'minîne ricâlun sadakû mâ âhedulllâhe aleyh feminhum men kadâ nahbehu ve minhum men yentazir. Peki ya Rabbi, anladık. Hendek muharebesiyle bizi terbiye ediyorsun. Bizim önümüze bu tür sıkıntılar çıkabilir. Bu Kur'an-ı Kerim'i gönderdin. Buna bakacak. Ama sadece bu Kur'an'la değil, bir de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı olaylar var. Bu Kur'an-ı Kerim'i o olayların içerisinde anlayacak. İşte o zaman ruhumuzu yeniden İslami bilince göre inşa etme bahtiyarlığına ermiş olacağız. Yani o olayların içerisine ineceksiniz. Sanki Hendek'te o kuyunun içerisinde varsınız. Allah Resulü Aleyhisselam'la İslam'ı, imanı, sünneti bekleyebilmek için bir öğrencisiniz. Farz edin ki o hendektesiniz. Elinizde kitaplar, siz elinizdeki mızraklarla, kılıçlarla değil de İmam Buhari'nin camiiyle, Müslim'le Efendimiz Aleyhisselam'ı koruyorsunuz. Medine'yi okuduğunuz kitapla koruyorsunuz. Siz bir tüccarsınız. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiklerini, onun emrettiği ticaret nasıl olmalıdır o esasları uygulayarak koruyorsunuz. Farz edin ki Hendek'tesiniz. Ama onun adına siz her şeyinizi feda etmeyle karşı karşıya kaldığınız zaman ruhunuzda zerre kadar tereddüt yaşamayacaksınız. İşte şunlara bakınız. Bunlar kimdir? Bunlar Uhud'un kahramanlarıdır. Onları Kur'an-ı Kerim Hendek'le münasebetini kurarak bize anlatıyor. Hani Enes bin Nadir radıyallahu anh Uhud'a, Bedir'e katılamamış. Bundan dolayı gönül dünyasında derin acılar çekiyor, yaşıyor. Hep diyor ki ya Rab, tekrar düşman gelir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın davasını koruyabilmek için bana imkanlar nasip edersen o zaman gösteririm Allah'ım senin yoluna sahip olduğum bütün değerleri nasıl feda ediyorum. Sa'd bin Muaz'ı görür. Der ki inde Uhud'in, Uhud'un eteklerinde, dağın dibinde cennetin kokusunu alıyorum. Enes bin Nadir, yani bu Kur'an'ın haber verdiği feminhum men kaza nahbehu, Allah'a söz vermişlerdi, canlarını vereceklerdi. Bir kısmı verdiler, bir kısmı bekliyorlar. Uhud'un birinci faslında Allah Resulü Aleyhisselam'ın ashabı dağılır. Herkes ortada bir haber var. Onun tesiriyle oturmuşlar. Kılıçlarını yere koymuşlar.
Haber şu, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şehit edilmiştir. Onlar sahabeyi görüyor Enes bin Nadir. Diyor ki neden oturuyorsunuz? Allah Resulü Aleyhisselam'ı şehit ettiler. Ondan sonra savaşmanın ne manası var deyince kılıcını çekiyor. Enes bin Nadir diyor ki kumu ve mutu ala ma mate aleyhir Resul. Kalkınız, Allah Resulü Aleyhisselam'ın öldüğü yerde sizler de ölünüz. Mâzâ tasna'ul hayâte ba'dehu. Ondan sonra yaşadığınız hayatın ne manası var ki? Muhammedsiz bir dünyada nasıl teneffüs edebilirsiniz? Nasıl o hayata katlanabilirsiniz ki? Kalkar, düşmanın içerisine girer. Enes bin Nadr şehit olur. Şehitleri kaldırırlar. Ama Enes bin Nadr'ın naaşı ortada. Kimse tanıyamaz. Öyle parçalanmıştır ki semanune semanune darbeten, üzerinde tam seksen küsür kılıç darbesi vardır. Kardeşi gelir, parmağındaki beninden tanırlar. Yani hendekler, Uhudlar, o zor zamanlar. Şimdi buradan surenin mukaddimesine dönerseniz onun başında takva çağrısı, itaat çağrısı, Allah'a tevekkül daveti vardı. Onu alan birisi Enes bin Nadir olur işte. Sabahlara kadar okuduğu kitaplarla Medine'yi korumanın heyecanını yaşar. O sokaklarda sünneti bekleyecektir. Bu caddeler Anadolu'nun caddeleri, iffet abidelerinde Allah Resulü Aleyhisselam'ın getirdiğini korumanın azim ve gayreti içerisindedir. Peki kardeşlerim, madem ki ona dayananlar sonunda dünyada da ahirette de gülecekler, Hendek Muharebesi'nin sonu nasıl olmuştur? وَرَدَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِغَيْظِهِمْ. Allah Teala o kafirleri بِغَيْظِهِمْ demek mutagayyizine, öfke seli halinde, öfkelerine boğazlarına kadar batmış bir halde, mağlup bir halde Mekke'ye geri çevirmiştir. Zafer ehli imanın olmuştur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nusirtu bis sabah buyuruyor. Bir sabah rüzgarı esmeye başladı. Gökyüzünden melekler boşaldı yeryüzüne. Düşman çadırları havada uçuşuyor. Nusirtu bis sabah. Ama bir ay duracaksınız. Bir ay bekleyeceksiniz. Hendek'te o kanallara ineceksiniz. Aç, sefil bir halde bir ay sonra gökyüzünden sabah rüzgarı gelecek. Düşmanın tankları, uçak gemileri bir gün havada uçuşacak.
Amerika'sı, emperyalizması, Müslümanlar Allah Resulü Aleyhisselam'ın bir avuç ashabıyla yaşadığı o imanın hazzına erdikleri gün, işte biz tankımızla belki topumuzla değil, Hendek'teki imanımızla, o imana göklerden gelen sabah rüzgarıyla bir gün karşılık verecek Çeçenistan, Afganistan, Filistin, bütün bir alemi İslam'ın yüzleri, Müslümanların yüzleri yeniden gülmüş olacak inşallah. Haftaya Ahzab suresinin diğer konularını, iki konusunu anlatma gayreti içerisinde olacağız. Rabbim söylediklerimle amel etmeyi önce kendi nefsimde, daha sonra sizler üzerinde tesirini halk eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.